Ben Pınar, babamın maddi durumu çok iyi olduğu ve iyi bir yüze sahip olduğum için her zaman bana kıskançlıkla bakılırdı. Her ne kadar kendi içimde, ailemin içinde ne kadar çok sorunla boğuştuğumu bilsem de insanlar dışarıdan bunu anlamazdı. Benden büyük bir abim vardı ve pek samimi değildik. Birbirimizi çok az görürdük. Annem ve babam kendi işleriyle o kadar meşguldüler ki aile içinde pek bir samimiyet yoktu. Annem doktordu, babamın ise bir şirketi vardı. Her ikisi de maddi olarak iyi durumdaydı ama hiçbir zaman bana anne baba olmayı başaramadılar. Kendilerini o kadar işlerine kaptırmışlardı ki benim tüm maddi isteklerimi karşıladıklarında çocuklarının en iyi durumda olduğunu sanıyorlardı. Ancak hiçbir zaman ailemden sevgi göremedim ve ruh halim hakkında da hiç kimse bir şey bilmiyordu. Üzerimde herhangi bir denetim yoktu. Büyüdüm ve okulun son senesindeydim. Üniversite sınavlarına hazırlık derslerine gidiyordum. Sınıfta bir öğretmen vardı, gençti ve yaşıtımdı. Güzel bir yüzüm olduğu için herkesin ilgisini çekmek benim için alışılmış bir durumdu. Bu yüzden öğretmenin bakışlarını üzerimde hissettiğimde şaşırmamıştım. Bir gün hava yağmurluydu ve eve yürüyerek gitmeyi planlıyordum. Öğretmen beni arabasına davet etti ve ısrar edince teklifini kabul ettim. Arabaya bindikten sonra ilk başta derslerime verdiğim önemden dolayı ne kadar mutlu olduğunu söyledi. Ardından gözlerimin güzelliğinden bahsetti. Ben de utanmaz bir kız olmadığım için onun sözlerine sıcak bir şekilde karşılık verdim. Eve vardığımızda bana telefon numaramı vermemi ve eğer istersem daha samimi olmamızı istedi. Emir çok yakışıklıydı. Bu yüzden gözüme çarpmıştı ve teklifini kabul ettim. İlk buluşmamızı birkaç gün sonrasına ayarladık. Emir, hoşlandığım ilk erkekti ve onunla ilk kez buluşmaya gidiyordum. Ondan önce hiç kimseyle romantik bir ilişkiye girmemiştim. İlk buluşmamız sınıfa yakın bir kafede oldu. Emir bana o kadar dürüst bir şekilde kendinden bahsediyordu ki tüm söylediklerinin doğru olduğuna inanıyordum. Evde hiç kimse bana ilgi göstermediği için Emir'in bana iltifat etmesi veya hakkımda bir şeyler söylemesi onun tüm dikkatinin bende olduğu hissini veriyordu. İkinci buluşmayı da gerçekleştirdik ve sonra daha da samimi olduk. Onu sevdim ve ona bağlandım çünkü Emir bana çocukluktan beri eksik olan tüm duyguları dolduruyordu.
Davranışları ve sevgi dolu sözleriyle her zaman istediğim şeyleri bana hediye ediyor, nazik sözler söylüyordu. Her ne kadar babasıyla sorunlar yaşadığını ve bu yüzden babasından para alamadığını söylemişse de hediyelerini kendi kazandığı parayla aldığını bilmek bana yetiyordu. Onun söylediklerine inanıyor ve güveniyordum. Emir dini inançlarına bağlı, geleneklerine sıkı sıkıya bağlı biriydi. Bizim ailemizde ise kadınların özgürlüğü ve bağımsızlığı ön plandaydı. Ancak o zamanlar Emir'in söylediklerini sorgulamadan kabul ediyordum. Emir bir gün bana daha yakın olmak istediğini söyledi. Birkaç aydır birlikteydik ve ilişkimizi ciddiye almayı düşünüyorduk. İlk başta e, bu isteği beni rahatsız etti ve zamanı olmadığını söyledim. Ancak Emir ona güvenmediğimi söyleyerek beni tehdit etti. Eğer bu isteğini kabul etmezsem arkadaşlığımızı bitireceğini söyledi. Ona o kadar bağlanmıştım ki beni terk etmesinden korktuğum için teklifini kabul ettim. Ertesi gün Emir beni evine davet etti ve ilk ilişkimiz o gün oldu. Çok stresliydim ancak bir yandan da ailemin bana hiç ilgi göstermediğini düşündüğüm için bu ilişkimizi kimsenin öğrenmeyeceğini ve her şeyin gizli kalacağını sanıyordum. O gün ilk deneyimim Emir ile oldu ve onu çok sevdiğim için bir yandan da bu durumdan hoşnuttum. Günlerce o anları düşündüm ve her defasında yüzümde bir tebessüm belirdi. Daha sonra Emir tekrar aynı teklifte bulundu ve bu sefer itirazsız kabul ettim. Emir ile her geçen gün daha da yakınlaştık ve bu durum benim için bir alışkanlık haline gelmişti. Bir gün yine Emir'in evine davetliydim ve birlikte vakit geçirirken bir anda kapının sesi duyuldu. Emir dışarıya çıkınca babasının oturma odasında durduğunu ve elinde bir cep telefonu tuttuğunu fark ettim. O anda hiçbir çıkış yolumun olmadığını biliyordum. Emir odanın kapısını kapattı, ben hızlıca giyindim ve odadan çıktım. Emir'in babası ona evden çıkmamasını söyledi ve ardından beni dışarı çıkardı. Bana tüm anları kaydettiğini ve kurtulmam için tek bir çözümü olduğunu söyledi. Bana kendimi kurtarmam için babasının belirlediği miktarda para vermem gerektiğini söyledi. Çok yüksek bir miktar istiyordu ve o kadar parayı kendim karşılayamazdım. Bu yüzden başta itiraz ettim ve başka bir şekilde onu ikna etmeye çalıştım. Ancak Emir'in babası sadece söylediği süre boyunca para göndermeye devam etmem gerektiğini çünkü mali durumlarının iyi olmadığını söyledi.
O gün Emir'in mali durumları hakkında bana yalan söylediğini anladım. Aslında orta halli bir aileye sahiptiler ve bu yüzden Emir çalışmak zorunda kalmıştı. Başka çarem yoktu, bu yüzden isteğini kabul ettim. O gün kendimi o kadar kötü hissediyordum ki abim bile benim kötü ruh halimi fark etti ve sürekli bana sorular sordu ancak ona hiçbir cevap veremedim. Sürekli o kadar parayı gereksiz yere Emir'in babasına vermek zorunda olduğumu ve Emir'in gerçekten gelip beni istemeyeceğinden emin olmadığımı düşünüyordum. Emir ile konuştum ve ona babasının bana böyle bir şart koştuğunu söyledim. Emir her şeyden habersiz olduğunu ve babasının şartı hakkında bir şey bilmediğini söyledi. Ancak bana sözünde duracağını ve niyetinin benimle evlenmek olduğunu, bu yüzden endişelenmeme gerek olmadığını belirtti. Bu, o zor durumda bana tek teselli veren cümleydi. Bundan sonra babamın kasasından para almaya başladım ve babam sürekli büyük miktarda para transfer ettiği için fark etmeyeceğinden emindim. İlk seferde Emir'in babasına para götürdüğümde bu şekilde devam edersem bir süre sonra Emir'in beni istemeye hazır olacağını söyledi. Emir'in babasına birkaç kez daha para götürdüm. Bir gün kasanın başına geçtim ve gün içinde kimsenin eve gelmeyeceğini bildiğim için işimi her zamanki gibi rahatça halledeceğimden emindim. Ancak o gün her şey beklediğim gibi gitmedi. Kasadan para toplarken babam birden odadan içeri girdi. Babam bana çok güvendiği için kasanın şifresini sadece ben biliyordum. Çünkü babam bir gün bu dünyada olmasa bile mallarının çoğunu bana bırakmak istediğini söylemişti ve o paraları benim için bir kenara koymuştu. Babam şaşkın gözlerle bana bakıyordu ve ben sanki dilim tutulmuş gibi bu yaptığım hatayı nasıl açıklayabileceğimi düşünüyordum. Sonunda babam aramızdaki sessizliği bozdu ve neden bu kadar büyük bir paraya ihtiyacım olduğunu sordu. O anda babama yalan söylemek zorunda kaldım. En yakın arkadaşımın ailesiyle sorun yaşadığını ve bir ev kiralamak için paraya ihtiyacı olduğunu söyledim. Sadece benim yardım edebileceğim biriydi. Bu yüzden ona yardım etmek için kasadan para aldığımı söyledim. Babam biraz meraklı bir şekilde bana baktı. Akıllandığını ve söylediklerime inandığını düşündüm. Artık başka soru sormaz diye düşündüm. Babam sadece parayı borç olarak mı yoksa yardım olarak mı verdiğimi sordu. Ben de yardım ettiğimi söyledim.
Babam başka soru sormadan odadan çıktı. Ben de aldığım parayı çantama koydum ve her zamanki gibi Emir'in evine doğru yola çıktım. Parayı Emir'in babasına verdim ve ne zaman gelip beni isteyeceklerini sordum. Emir'in babası sürekli ileri tarihleri atıyordu ve benim maddi durumumun iyi olduğunu, bu yüzden babamın beni Emir'e vermeyeceğinden emin olduğunu söylüyordu. Bu yüzden onlara biraz daha zaman vermem gerektiğini söyledi. O günden sonra babamın davranışları değişmişti. Daha erken eve geliyor ve nerede olduğum hakkında sorular soruyordu. Benim sadece Arzu adında bir arkadaşım vardı. Babam sürekli Arzu'nun ailesiyle sorunlarını çözüp çözmediğini ve bir ev bulup bulmadığını soruyordu. Sürekli bir yalanı tekrarlamak beni çok rahatsız ediyordu. Çünkü herkes bilir ki bir yalan söylediğinde o yalanı örtbas etmek için sürekli başka yalanlar söylemek zorunda kalırsın. Ben de öyle yaptım. Babam sürekli Arzu hakkında sorular sorunca son çare olarak Arzu'nun bir erkekle yalnız yaşamak istediğini ve ailesinin bu yüzden ona para vermediğini söyledim. Bu yalan yüzünden Arzu'nun ismini de kötüye çıkardım. Ama başka çarem yoktu çünkü kendimi o durumdan kurtarmam gerekiyordu. Emir'in babası benden çok para almıştı ve sabrım tükeniyordu. Sonunda Emir'le tartıştım ve bütün bu sorunların onun yüzünden başıma geldiğini söyledim. Babasıyla konuşup verdiğim miktarın yeterli olduğunu ve fotoğraf ve videoları silmesini söylemesini istedim. Ancak birkaç gün sonra Emir bana babasının bu teklifi kabul etmediğini ve verdiğim paranın hala anlaştıkları miktar olmadığını söyledi. Bir gün Emir'le telefonda kavga etmeye başladım. Babamın evde olduğunu fark etmedim ve babam kendini hiç belli etmedi. Öğleden sonra eee, Emir'in evine gittiğimde Emir'in babasından kapıda buluşmasını istemiştim. Her zamanki gibi ona para verdim ve fotoğrafları ve videoları silmesini istedim. Ancak Emir'in babası her zamanki gibi direniyordu ve bu yüzden aramızda kavga çıktı. Bir an Emir'in babası bana el kaldırmak istedi ancak tanıdık bir ses beni kendine çevirdi. Babamı gördüm. O gün babam beni takip etmiş ve Emir'in evine kadar gelmişti. O anda ne üzülsem mi yoksa sevinsem mi bilmiyordum. Babam yanımıza geldi ve Emir'in babasına bana el kaldırmaması gerektiğini söyledi.
Babam kızından neden para aldığını sordu ve Emir'in babası tüm fotoğraf ve videoları babama gösterdi. O kadar fırsatçıydı ki o anı kullanarak fotoğraf ve videoları babama gösterirse daha fazla para koparabileceğini düşündü. Babam hiçbir tepki vermedi ve sadece o fotoğraf ve videoları silmeye başladı. Her ne kadar Emir'in babası gülümseyip tüm bunların bir kopyasını U S B bellekte sakladığını söylese de babam öfkeyle elimi tuttu ve beni arabaya götürdü. Tüm yol boyunca sessiz kaldı. Ben ise sürekli kafamda ne olacağını düşünüyordum çünkü babamı bu kadar öfkeli hiç görmemiştim. Üstelik bana karşı. Ancak babamın benim bir erkekle ilişkim olduğunu ve Arzu hakkındaki sözlerimin yalan olduğunu nasıl fark ettiğini merak ediyordum. Eve vardığımızda babam o adamın istediği parayı ona vereceğini ama benim artık Emir'in babasını görmeyeceğimi söyledi. Ancak Emir'e olan bağım ve aşkım o kadar güçlüydü ki babamın karşısına çıkmak zorundaydım. Ona iş işten geçtiğini ve eğer Emir'in eşi olmazsam namusumun ve onurumun tehlikede olduğunu söyledim. Babam benimle tartışmaya başladı ve ilk kez bana bağırarak böyle bir evliliğe asla izin vermeyeceğini söyledi. Ben sakin kalmaya çalıştım, olayların daha da büyümemesi için. Sonra babama yalan söylediğimi nasıl anladığını sordum. Babam Arzu'nun evine gidip babasıyla konuştuğunu söyledi. Orada tüm söylediklerimin yalan olduğunu öğrenmiş. Babam Arzu'nun babasıyla yıllar önce iş ortağıydı ve ortaklıkları yüzünden kavga etmişlerdi. Uzun süredir görüşmüyorlardı. Bu yüzden babamın gururunu bir kenara bırakıp Arzu'nun babasıyla konuşacağını hiç tahmin etmemiştim. Babam Emir'in babasına tüm parayı ödediğini ve artık Emir'le görüşmeyeceğimi söyledikten kısa bir süre sonra Emir'den hamile olduğumu fark ettim. Ancak bunu babama söyleyemedim ve bunu gizlemeye çalıştım. Test sonuçlarını yastığımın altına koymuştum. Bir gece tansiyonum düştü ve kendimi kötü hissettim. Ambulans geldiğinde tansiyonumun düşmesinin sebebinin hamilelik olduğunu söylediler. O anda babam, annem ve abim yanımdaydı. Babam sürekli bir hata olduğunu söyleyerek tekrar kontrol edilmesini istedi ancak sonuç aynıydı. Babam her şeyi bildiği için bebeğin babasının kim olduğunu biliyordu. Ancak abim çok öfkeliydi ve sürekli annemi ve babamı suçluyordu.
Çocuk sahibi olup onları kendi hallerine bırakırsanız sonuç bu olur diyordu. Kendime geldikten sonra babamla konuştum ve ona bu çocuk yüzünden Emir'i damadı olarak kabul etmek zorunda olduğunu söyledim. Annem ise bu çocuğu kabul etmemem gerektiği konusunda ısrar ediyordu ve bir an önce kurtulmam gerektiğini söylüyordu. Ancak doktorlar bu çocuğu aldırırsam bir daha hamile kalamayabileceğimi söylediler. Yaşımın küçük olması çocuğu aldırmanın benim için zararlı olacağını gösteriyordu. Babam tüm bu konuşmalardan sonra başka çare olmadığını anladı. Her ne kadar annem hala direniyor ve bu dünyada hiç çocuğum olmasa bile çok da kötü olmaz diyordu. Annem çocukken bile bize sürekli bu sözleri söylerdi çünkü beni ve abimi babamın ısrarı üzerine dünyaya getirmişti. Yoksa annem hiç çocuk sahibi olmak istememişti. Annem çocukların insanın elini kolunu bağladığını düşünüyordu. Annemin bu sözleri bir kez daha babamın ve benim kalbimizi kırdı. Ancak babamın söylediklerine katılıyordum çünkü babam her zaman beni ve abimi evin ışığı olarak görürdü. Bir insanın çocuğu olduğunda hayat ne kadar zor olursa olsun her zaman bir umut noktası olur ve çocukları için yaşama devam eder derdi. O anda babamın bu sözlerini ona geri söyledim ve ben de tek umudumu kaybetmek istemiyorum dedim. Babam bu yüzden kabul etti ancak yine de tek kızını böyle bir aileye vermek zorunda kalmaktan ne kadar mutsuz olduğunu söyledi. Ben Emir'in evine gidip hamile olduğumu söyledim. Emir babasının aksine mali durumu iyi olmasa da her zaman erdemli biriydi. O anda gözlerinde çocuğa karşı benden daha büyük bir sevinç gördüm. Emir bu yüzden kabul etti ve çok yakında beni istemeye geleceklerini söyledi. Emir'in annesi hasta bir kadındı, bu yüzden işlere pek karışmıyordu. Aksine Emir'in babası her zaman en çok sözü söyleyen kişiydi. O gün Emir'in ailesi beni istemeye geldiğinde babam bu evliliği kabul etme sebebinin karnımdaki bebek olduğunu, yoksa kızını böyle bir aileye asla vermeyeceğini açıkça belirtti. Emir babama ailesinin daha önce yaptığı tüm hatalar için özür diledi. Emir'in fazla harcayacak parası olmadığı için onun parasıyla bir ev kiralamaya karar verdik. Babam ise düğün masraflarını üstlenecekti. Her ne kadar babam bana bir ev satın almak ve hak ettiğim gibi yaşamamı sağlamak konusunda ısrar etse de Emir'in gururunu incitmek istemediğim için buna karşı çıktım. Sadece bize güzel bir düğün yapmalarına izin verdim. Daha sonra evimize taşındık ve kısa bir süre sonra kızımız Esma dünyaya geldi. Ancak hala büyük sorunumuz Emir'in babasıyla ilgiliydi. Emir'in babası zaman zaman bizden borç para alıyordu. Bir gün birkaç altınımın eksik olduğunu fark ettim. Bu durumu Emir'e söyledim ve bunun babası tarafından yapıldığını düşündüğümü dile getirdim. Emir babasına hırsızlıkla suç atılmasına dayanamadığı için o anda benimle kavga etti. Ancak ben bu olayın babası tarafından yapıldığı konusunda kararlıydım. Çünkü düğünümüzde ailem ve akrabalarım bize altın takmışlardı ve altınların nerede olduğunu bilen tek kişi Emir'in babasıydı. Altınları çekmecede ulaşılabilir bir yerde saklamıştık. Altınların ikimize ait olduğunu düşündüğüm için onları babama teslim etmemiştim. Emir babasıyla konuşmaya gitti. Başta babası suçu kabul etmedi ancak sonrasında itiraf etmek zorunda kaldı. Borçlu olduğunu ve borçlarını ödeyemezse hapse gireceğini söyledi. O anda Emir'in babasının ne kadar fırsatçı ve para düşkünü olduğunu anladım ancak bunu babama söyleseydim babamın beni Emir'den ayıracağından emindim. Emir'le aramız iyiydi. Her ne kadar zaman zaman ailesinden etkilenip sorunlar yaşasak da bir şekilde uyum sağlamayı başardık. Bir daha hamile kalamayacağım için kızımız Esma'yı birlikte büyüttük. Esma'yı babamın beni yetiştirdiği gibi büyütmeye çalıştım. Ancak ona her şeyin maddi değer taşımadığını, önemli olanın insanın şeref ve onuru olduğunu öğretmeye çalıştım. Emir ile evlenmem aradan ne kadar zaman geçerse geçsin ailemin onun ailesiyle bir bağ kurmasına yetmedi. Babam ve annem bir kez bile evimize gelmedi. Ancak babam her zaman benim bir destekçim oldu. Başıma gelen olayla birlikte babam da bir farkındalık kazandı ve maddiyata bakış açısı değişti. Bana ve abime karşı davranışları değişmişti. Annem ise her zamanki gibiydi. Zaman zaman hayatımda öyle anlar oluyordu ki yalnızca Esma'nın yüzünde yaşamaya devam etmem için bir umut buluyordum. Babamın ısrarıyla eğitimimi tamamladım ve onun yardımıyla bir dil öğretim merkezi açtım. İşimde başarılı oldum ve Emir'le birlikte yaşamım daha rahat geçti. Ancak her ne kadar Emir'le aram iyi olsa ve bana her zaman sevgi gösterse de yalnız kaldığımda Emir ve ailesiyle yaşadığım tüm olayları düşündüğümde şu eski sözü hep hatırlıyordum. Kuş kuşla, şahin şahine.
Emir iyi biriydi ancak babası birçok kez hayatımızı zorlaştırdı. O zamanlar gençtim ve ailemde bulamadığım sevgiyi Emir'in bana verdiği sevgiyle bulmuştum. Bu yüzden onun ailesel farklılıklarını görmezden gelmiştim. Belki de maddi durumunun benden farklı olmasının aile yapılarında da fark yaratacağını düşünmemiştim ve bu yüzden aşk tuzağına düşmüştüm. Ancak benim de hatalarım vardı. Eğer ailemle daha samimi bir ilişkim olsaydı belki de bu olaylar hiç başıma gelmezdi ve babamın bana olan güvenini sarsmam gerekmezdi. Aradan neredeyse on yıl geçti. Geçmişe dönebilsem yine Emir'le evlenmeyi seçerdim. Her ne kadar bu on yıl boyunca en büyük sorunumuz Emir'in babası olmuş olsa da yine de ikimiz de bu şartları kabul ettik ve Esma için en iyisini yapmaya çalışarak hayatımızı sürdürmeye devam ediyoruz.